Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde noktanın analitiği şekilli soruların ikinci bölümünü beraber işleyeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Bize A noktasının koordinatları ve A B O açısını yüz yirmi derece vermiş. Hemen yapmamız gereken ilk işlemi hatırlayalım. İlk işlem kesinlikle bize bir noktanın koordinatları verilirse hemen eksenlere dikinecektik. Dikimizi indik. X ekseni üzerindeki uzunluk altı birim, Y ekseni üzerindeki uzunluk dört kök üç olacaktır. A B O açısını yüz yirmi, altmış, otuz olduğunu yazdım. altmışın karşısı dört kök üç, otuzun karşısı dört, doksanın karşısına sekiz yazdım. Peki B O uzunluğu iki, aynı mantıkla O C uzunluğunda iki yaptığını söyleyebilirim. Bana D noktasının koordinatlarını, yani buraya M diyorum. Ve hemen oradan bir benzerlik yapıyorum. Nereden? C noktasından. ikinin tamamına sekiz oranı eşittir M'in dört kök üç olduğunu söyleyebilirim. Buradan M'i kök üç bulurum. Bana D noktasının koordinatları sorulduğu için sıfıra kök üç olduğunu söyleyebilirim. Bize A noktasının koordinatları verilmiş ve C noktasının koordinatları isteniyor. O halde ilk yapmamız gereken işlem A'dan dikimizi kesinlikle inelim. O zaman diyeceğiz ki x'i iki, y'si dört. Oradan ökleti gördük mü? Hemen buraya sekizi yazdım. Başka? Bir de C'den dikinelim. Çünkü bize C noktasının koordinatları soruluyor. Hemen benim aklıma benzerlik gelecektir. Peki nerede? Alttaki ve üstteki üçgende benzerliğimizi yapalım. Tabii ki bunun için hemen alfa doksan beta diyelim. Alfa, beta, alfa oldu. Peki doksanların karşısı aynı kenar olduğu için eş midir? Evet. Alfanın karşısı sekiz ise alfanın karşısı sekiz, beta'nın karşısında dört olduğunu söyleyebilirim. Artık C noktasının koordinatlarını yazıyorum. X'i on altı, on sekiz virgül dört diyebilirim. Bize A noktasının koordinatları verilmiş. Hemen yapmamız gereken işlemi yapalım. A noktasından dikimizi inelim. Ve x ekseni üzerindeki uzunluk bir, y ekseninde iki dedik. Hemen hareketi yaptık mı? Evet. Buraya dört kaldı. Başka? Bize A B ile A C'yi eşit vermiş. Yani ikizkenar üçgen. Dikindiğimiz için sol taraf ve sağ taraf kesinlikle eşit olmak zorunda. Dolayısıyla O C'yi üç olduğunu söyleyebilirim. Şimdi D noktasının koordinatlarını bulalım. Yine buna M diyelim ve yine benzerliğimizi yapalım. Nereden başlayacağız? C'den. üçün dört oranı eşittir M'in iki olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla M buradan üç bölü iki olacaktır. Peki bize sorulan neydi? D noktasının koordinatları. Dolayısıyla sıfıra üç bölü iki olduğunu söyleyebilirim.
A noktasının koordinatları verilmiş. Hemen ilk önce bir dikimizi ondan sonra yorumumuzu yapalım. A noktasından x eksenine dikimizi indik ve dedim ki x ekseni üzerindeki uzunluk altı birim, y ekseni üzerindeki uzunluk da sekiz birim olacaktır. Hemen benim aklıma A ile O'yu birleştirmek geliyor. A ile O'yu birleştirirsek bakalım ne oluyor? Oradaki altı, sekiz, on üçgeni gördük mü? Evet. Hatta dikten kenar ortaymışız on. O halde buranın tamamını on yapması için şuradaki kısma dört kaldı. Bana sorulan yer D C. Hemen buraya M diyorum ve yine benzerliğimizi yapalım. onun on altıya oranı M'in sekiz oranına eşittir. Dolayısıyla M buradan beş yaptı. beşi yerine yazdım. Oradaki özel üçgeni gördük mü? beş, on, beş kök beş. Ki zaten bize de o soruluyordu. Bize O A B C karesinin alanı soruluyor. Peki benim aklıma burada hemen ne gelecek? Tabii ki benzerlik. Yazalım. A, A, A. O halde şuraya altı eksi A kaldı. Ve hemen benzerliğimizi yapalım. altı eksi A'nın tamamına, yani altı eksi A bölü altı eşit olmalı A'nın on ikiye. A'nın on ikiye olduğunu söyleyebiliriz. Sadeleştirip küçük bir benzerlik yapalım. on iki eksi iki A eşittir altı. Dolayısıyla A buradan dört olacaktır. Peki bize sorulan ne? Karenin alanı. Cevabımızın da on altı olduğu gözükür. A B C D kare ve bize C noktasının koordinatları verilmiş. X'i yedi, Y'sinin de üç olduğu verilmiş. O halde ben buradan karenin bir kenarının üç olduğunu söyleyebilirim. O halde A B'de üç, dolayısıyla O A'nın dört yapacağını gözükür. Şimdi bize F noktasının koordinatları soruluyor. Hemen buraya M diyorum ve yaptığımız en önemli işlemi tekrar yapalım. Yani benzerlik. M'in tamamının oranı M bölü M artı dört eşit olmalı birin üçe. bir bölü üç diyebiliriz. Dolayısıyla iki M eşittir dört, yani M eşittir iki olacaktır. F'nin koordinatlarını sol tarafta olduğu için de eksi iki virgül sıfır şeklinde söyleyebilirim. A B C D kare. D noktasının koordinatlarını soruyor bize. Kare olduğu için bir kere bütün kenarlarına bir A yazıyorum. A, A, A. Peki buranın tamamı altı. O zaman buraya kaldı altı eksi A. Peki üç olan yer neresi? Y eksenindeki uzunluk üç birim olduğu için o halde buraya da üç eksi A kalacaktır. Yine aklımıza benzerlik geldi. Bu sefer benzerliği şuradan yapalım. Alfa, beta, alfa, beta şeklinde yazdık. Alfanın karşısı A, alfanın karşısı üç eksi A.
Beta'nın karşısı altı eksi A, beta'nın karşısı A diyebiliriz. Yaptık içler dışlar çarpımı. A kare eşittir on sekiz eksi dokuz A artı A kare. Dolayısıyla A'nın buradan iki olduğunu söyleyebilirim. Peki D'nin koordinatları için ne söyleyelim? A'yı iki yazarsam da dört virgül iki olacaktır. Bir dik yamuk var. B noktasının koordinatları verilmiş ve O A'nın da A B'ye eşit olduğu verilmiş. Onu şimdi kullanacağız. Hemen B noktasından dikimize indik. O zaman dedim ki X ekseni üzerindeki uzunluk iki birim, Y ekseni üzerindeki uzunluk dört birim. Peki eğer ben buraya M dersem burası da yine M artı iki olacak mı? Evet. Peki özel üçgeni gördük mü Pisagor yapmadan? M'e eğer ben üç verirsem üç, dört, beş üçgenini sağlayacaktır. Peki bize sorulan ne? O A B C yamuğunun alanı. Hemen buraya üç yazdım. Hemen burası da iki oldu. Bunu yamuk alanından yapabileceğimiz gibi üçgen ve dikdörtgen gibi yapalım. Dikdörtgenin alanını sekiz olarak gördük. Üçgenin alanını altı olarak gördük. Toplam alanda on dört olarak çıkacaktır. O A B C D yamuk. Ama nasıl bir yamuk? Bir ikizkenar yamuk. Bir ikizkenar yamuk gördüğüm zaman yapmam gereken ilk işlemi yapalım. Hemen sağdan ve soldan diklerimizi inelim. Ve buraya eğer M dersem buranın da M olacağını söyleyebilirim. Peki altı olan yer neresi? Hemen yazıyorum. Şurası altı. O halde buraya kaldı altı eksi M. Hemen yukarıya altı eksi M'i çıkardım. Peki Y'si neymiş B noktasının? Kök üç. Bize yamuğun alanı soruyor. Artık bu sefer alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki yapalım. Alt taban altı artı M. Üst taban altı eksi M. Yüksekliğimiz kök üç bölü iki. M'ler giderken on iki çarpı kök üç bölü ikiden dolayısıyla cevabımızın da altı kök üç olduğu gözükür. Yine bir benzerlik sorusuna benziyor. Zaten bu şekilde sorularda çok büyük bir ihtimalle benzerlik yapacağız. Bize E noktasının koordinatları verilmiş ve karenin kenarını dolayısıyla dört, dört diye yazdım. Peki eğer ben buraya M dersem B E uzunluğuna kaç diyeceğim? on bir eksi M olduğunu söyleyebiliriz. Artık benzerliğe başlayalım. Nereden yapacağız? C B ve şurası ile ilgili. Başlayalım. on bir eksi M'in tamamının oranı on bir eksi M'in yani on beşe eşit olmalı. dördün on iki oranı diyebiliriz. Buradaki sadeleştirme yapacak olursam üç, beş. Dolayısıyla M buradan altı olacaktır. Peki bize sorulan ne? B E on bir eksi M. Dolayısıyla cevabımız da beş yapacaktır.
G noktası O A B üçgeninin ağırlık merkeziymiş ve bize G noktasının koordinatları verilmiş. O halde şuradan dikimizi inelim. Bakalım ne oluyor. X ekseni üzerindeki uzunluk iki kök iki ve buranın da bir olduğunu söyleyelim. Aklıma Pisagor geldi. O zaman şuradan bir tane kenar ortay indim. iki kök iki bir, Pisagor üç yaptı. Peki ağırlık merkezi kaça kaç bölerdi? bire iki bölerdi. O halde buraya bir buçuk yaptığını söyleyebiliriz. G ağırlık merkezi olduğu için kenar ortayların kesim noktasıdır. Bu ne anlama geliyor? O halde buraya dört buçuk kaldı. Aynı mantıkla buranın da dört buçuk olduğunu söyleyebilirim. Peki artık A B'yi bulduk mu? Evet. A B uzunluğunda dokuz olduğunu söyleyebiliriz. A noktasının koordinatlarını soruyor. O halde ilk önce bir A noktasından dikim izleyelim. İkizkenar üçgeni olduğu için de iki eş parçaya bölecek mi? Evet. Hatta dört, dört. Buranın zaten beş olduğu belli. O zaman benim aklıma hemen Öklit geldi mi? Şuraya h diyorum ve Öklit yapıyorum. H kare eşittir dokuz çarpı dört. Demek ki yükseklik altı yaptı. Yüksekliği artık yerine yazsam bakın ne oluyor? O halde şurası altı olacaktır. Artık A noktasının koordinatlarını yazıyorum. dörde altı ki zaten bize de o soruluyordu. O A B C paralel kenar. O B'yi on yedi vermiş. altı virgül sekiz olarak C noktasının koordinatlarını vermiş. Yine benim aklıma hemen C'den dikinmek gelsin. Ve diyeceğim ki X'i altı, Y'si sekiz, O C on yaptı. O C on sa A B de on yapar mı? Evet. Başka? B'den dikim izleyelim. Aynı mantıkla yükseklik sekiz ve burası da altı kalacaktır. Şimdi bize on yediyi vermiş. Peki on yediyi nasıl kullanacağız? on yediyi tabii ki şurada bir üçgen çizerek kullanacağız. Hipotenüsümüzün on yedi olduğunu düşünürsek, dolayısıyla tabanımızın da on beş olduğu ortaya çıkacaktır. O halde buraya kaldı üç. Artık alan yazabiliriz. Paralel kenar alanı taban çarpı yükseklik. Tabanımız dokuz, yüksekliğimizin sekiz olduğu gözüküyor. Dolayısıyla cevap da yetmiş iki yapacaktır. A B C D kare. D noktasının koordinatları soruluyor. A noktasının koordinatları sorulduğu için hemen bir dikimizi indik. X'i iki, Y'si dört dedik. Öklit yaptık mı? Evet. Şuraya bir kaldı. Bize D noktasının koordinatları sorulduğu için hemen D'den sol tarafa dikindik.
Benzerlik yapalım. Beta, alfa, beta oldu. Peki benzerlik aynı zamanda üçgenlere eş çünkü doksanları aynı kenara görüyor. O zaman diyeceğim ki beta'nın karşısı iki ise beta'nın karşısı iki. Alfa'nın karşısı bir ise alfa'nın karşısı bir olacaktır. D noktasının koordinatlarını artık yazalım. X'i bir, Y'si dört, altı, yedi olacaktır. A B C D dikdörtgen. Bize B noktasının koordinatları soruluyor. B noktasının koordinatlarını bulmadan önce iki, sekiz ve Öklit'ten dolayı dördü yazdık. Artık B noktasından dikimizi inebiliriz. Bakın dikkat. B'den dikimizi inersek ne oluyor? Bu uzunlukla bu uzunluk daima birbirine eşittir. Çünkü dikdörtgende alanlar eşit, tabanlar eşit olduğu için yükseklikler de eşit olmak zorunda. O halde buraya dört yazdım. Başka? Acaba hangi üçgenler eş onları görebilir miyiz? Üstteki ve alttaki üçgenlerin neden eş olduklarını hemen yazalım. Alfa, beta, beta, alfa, beta, alfa. Dikkat ederseniz beta'nın karşısı hep dördü görüyor. Demek ki üçgenler eş üçgen. O zaman diyeceğim ki alfanın karşısı iki ise alfanın karşısı iki. Dolayısıyla buraya da altı kaldı. Artık B noktasının koordinatlarını yazabilirim. X'i altı, Y'sinin eksi dört olduğu ortaya çıkacaktır. A noktasının koordinatlarını soruyor bize. C noktasının koordinatları verilmiş. Bizim işimize yarası da yaramasa da bir C noktasından hemen dikimizi inelim. Diyeceğim ki X üzerindeki uzunluk sekiz birim, Y ekseni üzerindeki uzunluk dört birim olacaktır. Peki başka acaba ne yapacağız? Sanki D ile A'yı birleştirirsek bizim işimize yarayacak gibi. Neden? Onu şöyle okuyalım. Eğer ben D ile A'yı birleştirirsem, buraya dikkat ederseniz kollara dikinmişiz ve birbirine eşit olmuş. Demek ki açıortay. Aynı zamanda şu uzunluklarda yine birbirine eşit olmak zorunda. Hemen buna x diyorum. Buna x diyorum. O halde buraya sekiz eksi x kaldı. Oradaki üçgene dikkat eder misiniz? C A K üçgenini bir özel üçgen. Eğer ben x'e beş verirsem üç dört beş üçgenini sağlayacaktır. O halde A noktasının koordinatlarının da beş virgül sıfır olduğu gözükür. Bu sefer bize A B C D'nin eşkenar üçgen olduğu verilmiş. C noktasının koordinatları verilmiş. C noktasının koordinatları verirse yapmam gereken işlemi yapıyorum. Dikindik.
Peki neresi on üç? X üzerindeki uzunluk on üç. O halde burası da altı olacaktır. Eşkenar dörtgen olduğu için bir kenarına iki x diyorum. O halde burası da iki x oldu. Dolayısıyla şurası da on üç eksi x olacaktır. Şimdi buradan Pisagor yapabileceğimiz gibi ilk önce altı ile ilgili bir özel üçgen var mı yok mu ona bakalım. Tabii ki altı, sekiz, on geldi aklıma. Eğer x'e beş verirsem sağ taraftaki üçgen, yani şu üçgen altı, sekiz, on üçgenini sağlıyor. Peki bize sorulan ne? Alan A B C D. Taban çarpı yükseklik. Eşkenar dörtgenin tabanı on, yüksekliğin altı olduğu zaten gözüküyor. Dolayısıyla cevap da altmış yapacaktır. A B C D bir kare ve bize D noktasının koordinatlarını soruyor. Sorunun bir benzerlik sorusu, hatta eş üçgen sorusu olduğu belli. Peki bu eş üçgenliği nerede bulacağız? Daha önce yaptığımız derste gördüğümüz gibi bir karenin çevresine çizilen bütün dik üçgenler kesinlikle eş olmak zorunda. Hemen bu mantığımızı kullanalım. Alfa, beta, alfa, beta oldu. Peki iki olan yer neresi? Burası. beş olan yer burası. ikiyi hemen karşıya taşıdım. iki olacaktır. O halde diyeceğim ki çizdiğim bütün üçgenler eş üçgen olmak zorunda. Kısa kenarı iki birim, uzun kenarında beş birim olduğunu söyleyebiliriz. Veya beta'nın karşısı iki ise beta'nın karşısı iki. Alfa'nın karşısı beş ise alfanın karşısının beş olduğunu söyleyebilirim. Peki burası iki iken aynı şekilde burası iki midir? Ve buraya da üç kalacaktır. Peki buradan D noktasının koordinatlarını artık okuyabilir miyiz? D noktasının x'i eksi iki, y'sinin de üç olduğunu söyleyebiliriz. Bize B noktasının koordinatlarını verip A B C O dörtgeninin alanını sormuş. Hemen benim aklıma yine burada bir eşlik oluşturmak geldi. Alfa, beta, alfa, beta doksan dedim. Peki sağdaki ve soldaki üçgenler eş mi? Evet. Peki x ekseni üzerindeki uzunluk altı ise ki beta'nın karşısı altı, beta'nın karşısında altı yapacağını söyleyebilirim. Alfa'nın karşısında A diyorum. Alfa'nın karşısında A oldu. Şimdi başlayalım. Bize hangi alan soruyor? Bize içerideki alan soruyor. Bunun için büyük alandan küçük alanı çıkartmaya çalışıyorum. Büyük dikdörtgenin alanı altı artı A çarpı altı. Eksi iki tane dik üçgenin alanını çıkaracağım. Ne bu? altı çarpı A bölü iki. iki tane olduğu için ikiyi çıkardım. Yukarıyı dağıtırsam otuz altı artı altı A eksi altı A'lar gider ki bize sorulan alanda otuz altı olacaktır.
Yine biraz önce yaptığımız gibi karenin çevresine çizdiğimiz bütün dik üçgenlerin eş olduğunu gösterelim. Ki bizim işimize daha güzel bir şekilde yarasın diye. Bakın dikkat ne oluyor? Hemen şu alfalara betaları yazıyorum. Alfa beta, alfa beta yazdım. Bu üçgenler kesinlikle eş mi? Evet. X'i üç yazdım. Y'si iki oldu. O halde beta'nın karşısını her yerde iki yazarsam benim işime yarayacaktır. Beta'nın karşısı iki, beta'nın karşısı iki, beta'nın karşısı iki olacaktır. Peki alfanın karşısı üç. Burası iki olduğu için şuraya kaldı bir. Buradan artık B noktasının koordinatlarını söyleyebilir miyim? X'ine dikkat edecek olursanız X'i beş, Y'si ise bir ama alt tarafta olduğu için beş virgül eksi bir olduğunu söyleyebiliriz.